Kamu kesimi toplu iş sözleşmeleri sürecinde geldiğimiz noktayı ve ne yazık ki karşı karşıya olduğumuz belirsizliği sizlerle paylaşmak üzere toplandık. Bizler altı yüz bine yakın kamu işçisinin alın terini, emeğini, çocuklarının geçimini temsil ediyoruz. Şubat ayında Türk-İş ve Hak İş olarak hükümete ilettiğimiz ortak teklifimizde enflasyon karşısında ezilen ücretlerin insanca yaşam seviyesine çekilmesi, sosyal haklarımızın güncellenmesi, kamu işçisinin refahının arttırılması gibi son derece makul gerekçeli talepler sunduk. Ancak gelin görün ki bugün iki Haziran olduğu halde aradan üç ay geçmiş olmasına rağmen hükümet cephesinden hala somut bir ücret teklifi gelmemiştir. Görüşmeler başlamış olsa da masada hala boş bir sayfa duruyor. Bu sessizlik sadece masadaki bizleri değil, evinde, mutfağında tencereyi kaynatmaya çalışan yüz binlerce işçi kardeşimizi de tedirgin etmektedir. Burada hükümete sesleniyoruz. Kamu işçisinin alın terini görmezden gelemezsiniz. Üç ay boyunca susmak bu emeği yok saymaktır. Bu sessizliğe susacak mıyız? Evet, elbette susmayacağız.
İş, ekmek yoksa barış da yok.
Bu, bu masada işçinin sabrını sınayan bir anlayış değil, sosyal diyaloğa dayalı, şeffaf ve çözüm odaklı bir yaklaşım görmek istiyoruz. Biz her zaman yapıcı olduk. Ama bilinmelidir ki hakkımızı alana kadar da kararlı olacağız. Toplu sözleşme bir lütuf değil, anayasal bir haktır. Bu hakkın gereği olan ücret teklifinizi bir an önce masaya koyun. Aksi halde işçi sınıfının sabrı taşar, bu sabır sokakta ses bulur. Bugün burada yalnızca kamu işçilerinin değil, milyonlarca dar gelirlinin evine ekmek götürme mücadelesi veren her emekçinin sesi olmak için toplandık.
Kamu kesimi toplu iş sözleşmesi görüşmeleri resmen başladıktan bu yana üç ay geçti. Bizler bu sürece iyi niyetle çözüm odaklı bir yaklaşımla, ortak akılla katkı verdik. Emekçinin alın terini, ailesinin geçimini, çocuklarının geleceğini düşünerek masaya oturduk. Ancak bugün itibarıyla hükümetten hala bir ücret teklifi gelmemiştir. Hayat durmuyor. Markette, pazarda etiketler her gün değişiyor. Kiralar, faturalar, temel gıda maddeleri her kalemde artış var. Bu ülkede sabit gelirliler nefes alamaz hale geldi. Her geçen gün işçi için bir kayıptır. Masaya konmayan her teklif soframızdan kesilen, eksilen bir lokmadır. Biz, biz sadece zam istemiyoruz. Biz emeğin hakkını, insan onuruna yaraşır bir yaşam istiyoruz. İşçinin sabrı tükendi. Bu, mas bu masa susarsa meydanlar konuşur. Emeğin gücü susturulamaz. Hak verilmez alınır deriz. Emekten ve üretimden gelen gücümüzü sonuna kadar kullanırız.